Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bursin'in Lipton reklam çekiminden yepyeni bir fotoğrafını getirdim. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz bugün Günfer'le birlikte Bodrum'a gittiler ve reklam çekimleri gün içerisinde başladı. İşte sizler için reklam çekiminden olan ilk kareleri ve kamera arkası görüntüleri paylaşıyorum. Tabii ki kamera arkasından yepyeni video paylaşımlar da geleceğine inanıyorum. Paylaşımlar yapılır yapılmaz anında sizlerle paylaşacağım. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.